Güneşli ve sıcak bir İstanbul gününden hepinize selam. Umarım iyisinizdir. Bugün size ruhsat, teknenin ruhsat çıkarma adımlarını anlatmaya çalışacağım. Teknenizi aldınız ya da tekneniz geldi ya da gelmek üzere bir ruhsata ihtiyacınız var tekneyi kullanmak için. Bunu da ben daha yeni çıkardım. Bununla ilgili YouTube'da böyle güncel bir kaynak yoktu. Bu yüzden siz de bu aşamadaki bir insansınız. Bu videodan yararlanmanız için, bu bilgilerden yararlanmanız için bunları böyle sekiz adımda toplayarak sizlere aktarmak istedim. O zaman başlayalım. Birincisi isim başvurusu. Önceden Türkiye nokta gov nokta tr adresinden isim başvurusu yapılıyordu tekne ismi için. E hatta ben de bundan bir gol yedim. İlk önce Türkiye nokta gov nokta tr adresine girmiştim. Oradan Freddy ismine başvuru yapmıştım. Ve o belli bir statüde kalmıştı. Yani henüz onaylanmamıştı ama o statüde duruyordu. Daha sonradan öğrendim ki Umurbey U A B nokta gov nokta tr adresinden bu isim başvurusunu yapmanız gerekiyor. Pandemi dönemi diye mi böyle onu tam emin değilim ama artık bu adres üzerinden yapmanız gerekiyor. Oraya girdim. Orada bir isim başvurusu menü sekmesi var. Oraya tıkladım. İşte isim başvurusu için Freddy'yi yazdım ama bu isim rezerve edildi. Yani şöyle bir gol yedim burada. Gidip Türkiye nokta gov nokta tr'de o ismi rezerve ettim ama belli bir statüde kaldı, onaylanmadı. Ama benim üzerime de gözükmüyor. O yüzden bu ismi alamadım. Biz de hatta Marinbot'tan işte bize stickerlar göndermişlerdi Freddy ismine teknenin sancak ve iskele baş omuzuna yapıştırmamız için. O yüzden ne olsun dedik. Fred'e baktım. Fred müsaitti. Fred ismini rezerve ettim. Teknenin de ismi Fred oldu. Orayı kestik. Zaten görsellerde görürsünüz. Fred şeklinde yapıştırdık. Umurbey U A B nokta gov nokta tr'ye giriyorsunuz. Buradan isim başvurusu yapıyorsunuz. Daha sonra sizin telefonunuza bir dedi, randevu talebiniz alınmıştır şeklinde bir mesaj geliyor. Daha sonra birkaç gün sonra da işte randevunuz onaylanmıştır. Şu şu saatlerde başvurduğunuz liman başkanlığına gelin diye bir mesaj alıyorsunuz. Bu birinci adım. İkinci adım başvuruya gidip belgelerinizi teslim etmek. Bu belgeler neler? Motorunuzun ve makinenizin C E belgesinin fotokopileri, motorunuzun ve makinenizin faturası, gemi inşa başvuru belgesi ve kimliğinizin fotokopisi. Bunların hepsini bir klasöre dosyaya koyun ve randevu saatinizde, gününüzde liman başkanlığına gidip belgeleri teslim ediyorsunuz. Bu da ikinci adımdı. Üçüncü adımda belgeleri teslim ettiniz, artık tekne ölçümü. Belgeleri teslim ettiğiniz zaman oradaki yardımcı olan arkadaş, görevli arkadaş diyor ki ben geleceğim, tekneyi ölçeceğim. Onunla bir gün kararlaştırıyorsunuz, saat kararlaştırıyorsunuz Daha sonra o gün saat geldiğinde tekneniz neredeyse oraya arkadaş geliyor ya da siz müsait bir yerden alıyorsunuz. Mesela benim teknem Kalamış'ta, İstanbul Liman Başkanlığı'nda Karaköy'de, Karaköy'den Kadıköy'e gelmişti ilgili arkadaş. Ben de onu oradan aldım, marinaya getirdim. Tekneyi ölçüyor. Yaklaşık on beş dakikalık zaten bir işlem. Daha sonra diyor ki tamam diyor, ben şimdi gideceğim. Sana bir numara vereceğim. Her teknenin kendine özel bir numarası oluyor. Unique bir numara. Bu numarayı sana vereceğim diyor ve gidiyor. Üçüncü işlemimiz de burada sonlanmış oluyor. Dördüncü adım numaranın yapıştırılması ve fotoğraflarının çekilmesi. Şimdi İstanbul Liman Başkanlığı'ndan ben vurduğum için bir kere arka tarafta, kıç tarafında teknenin B L İstanbul yazması gerekiyor. Bir de o tekneyi ölçmeye gelen arkadaş bir iki gün sonra size bu numarayı yolluyor. O numaranın çıklarını alıp teknenin kıç tarafını görünür bir şekilde yapıştırmanız gerekiyor. Benim teknem Marinbot Samba Long altı yirmi. Kıç tarafında fotoğraflarda da görürsünüz. Böyle güzel bir yer var görüntüsü için. Oraya tam olarak eni kırk, yüksekliği de sekiz font boyutuyla eğer çıktı alırsanız okunaklı bir şekilde yapıştırabilirsiniz. Onları yapıştırıyorsunuz. Teknenin ismini zaten yapıştırıyorsunuz. Daha sonra da kıç tarafından bir fotoğraf ve iskele ya da sancak başomuzluk tarafından bir fotoğraf çekip ismin görünür halde onları bastırıyorsunuz. Bu da bizim dördüncü adımımızdı. Beşinci adım bağlama kütüğü başvurusu. Umurbey U A B nokta gov nokta tr'ye giriyorsunuz. Bağlama kütüğü başvurusu sekmesi var. Orada bağlama kütüğü ilk kayıt ve ben yurt içinden satın aldığım için yurt içi satın alma. Yani bağlama kütüğü ilk kayıt yurt içi satın alma sekmesini buluyorsunuz. Oraya tıklayın. Zaten sizi yönlendirecek. Motorunuz ve makinenizin C E belgesinin çıktılarını, dijital çıktılarını oraya eklemenizi istiyor. Motorun ve makinenin faturası, gemi inşa başvuru belgesi ve teknenin kıçından ve iskele başomuzluk ya da sancak başomuzluktan fotoğrafınızı yüklemenizi istiyor. Onları yüklüyorsunuz. Onları yükledikten sonra ilerletiyorsunuz. Başvurunuzu tamamlıyorsunuz. Sonra size bir mesaj geliyor günden sonra. Diyor ki başvurunuz alınmıştır. Gidin siteden size uyan bir randevu tarihi ve saati seçin. Siz de gidin siteye girin bu geldiği zaman bu mesaj. Oradan kendinize uygun bir şekilde dediğim gibi tarihi ve saati seçip sonra gitmeye hazırlanın. Bu da beşinci adımdı. Altıncı adım harç ödeme. Şimdi başvurunuzu yaptınız. Belgeleri teslim edeceksiniz. Bu arada belgeler liman başkanlığında o ölçüm yapan kişide duruyor. Sizde değil belgelerin çıktı hali. Siz harcınızı ben Bostancı Vergi Dairesi'ne gidip orada ödedim. Teknenin boyutuna göre beş yılda bir ödenen bağlama kütüğü harcı var. Benim teknem için yedi yüz yetmiş bir T L'ydi. Onu ödedim. Makbuzumu aldım. Siz de gidip hani oradan ödeyebilirsiniz. Dijital ortamdan ödeniyor mu emin değilim, bilmiyorum ama hızlı bir şekilde oradan halledebildim ben. Bu da altıncı adımdı. Yedinci adım liman başkanlığına gidip belgelerinizi teslim etmek. Şimdi şeyi aldınız, harcınızı yatırdınız, faturanızı aldınız, makbuzunuzu, fotoğrafları çektiniz, tab ettirdiniz, onlar da elinizde. Liman başkanlığına randevunuzdan bir yarım saat önce gidin. İlk önce o teknenin görsellerini, çıktılarını tekneyi ölçen arkadaşa götürüyorsunuz. O da zaten liman başkanlığı. Ona götürüyorsunuz. O, o görselleri bir mühür basıyor, bir paraf atıyor. Sonra size elindeki belgelerle beraber bütün belgelerinizi, ona daha önceden vermiş olduğunuz bütün belgeleri size teslim ediyor. Sonra siz o belgeleri alıyorsunuz. Randevu saatinizde hemen yan taraftaki yere götürüyorsunuz. Oraya belgeleri teslim ediyorsunuz. Okey. Bu da yedinci adımdı. Bununla ilgili ben Bir gol yedim. Onu da birazdan anlatacağım. sekizinci adımda aslında ruhsatı teslim almak. Gittiniz, belgeleri verdiniz. Oradaki arkadaş diyor ki işte bir kırk beş dakika sonra ruhsatın çıkar. Çok geçe almayın. Yani daha öğle saatleri ya da öğleden önce alırsanız sizin için daha iyi olur. Birazcık böyle beşe doğru yaklaştığında ruhsatın çıkmama ihtimali olabilir. Evet, sekiz adımda aslında ruhsat alma, isim başvurusu, bütün bu işlemler bu şekilde. Ben bir gol yedim demiştim, onu anlatayım size. Ben tekne ölçümü geldi. Ondan sonra bana numarayı yolladı. Numarayı yolladıktan sonra ben onları yapıştırdım. Fotoğrafını çektim. Oradaki arkadaş bana dedi ki bunların fotoğrafını bastır, getir bana teslim et. Ben de gittim teslim ettim. Sonra orada işte mührü bastı, paraf attı. Sonra belgeleri bana geri verdi. Ne yapacağım dedim. Gidip randevu alacaksın dedi. O yüzden ben gidip tekrar randevu aldım ve tekrar gittim. Yani toplamda ben liman başkanlığına üç kere gitmiş oldum. Ama bu anlattığım sekiz adımda iki kere giderek aslında ruhsatı alıp cebinize koyabilirsiniz. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Hani tekne aldıysanız, alacaksanız, bu yoldaysanız şimdiden sizin için de hayırlı olsun. Görüşmek üzere.